Kim lan? Ay ananı sikeyim ya.
Aa, bana da ELRAEN mesaj atmış.
Aa.
Demiş Allah analı babalı büyütsün. Yeni aldım haberini.
Amin. Eyvallah reis de senin.
Dedim A B yazdım. A W.
Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim senin. Ne?
ELRAEN'e de küfretti. Yazın chatine. Gidin yazın.
<laughs>
ELRAEN'e de küfretti. Gidin yazın chatine.
Sen racona göre konuştun mu? Karşılık verdin mi?
Ev yazdım W ile olmuş mu?
Eyvallah. Aa yok. Eyvallah. Uzatacaksın kardeşim. Olmaz. Çok ayıp.
Harbiden ne yazdım lan ben? Bir dakika bak.
Bir dakika, bizim burada 10 gold 10 golda kesin çıkmamız gerekiyor.
Yalan olmasın moruk.
O yüzden 2 Lux iyidir herhalde chat. Aha! Şeyi bozdum. Best Friends'i bozarsak sıçarız.
Kanka bak. Eyvallah yazmışım bak.
Müthiş abi. Müthiş. Ne kadar delikanlı bir adam. Mik düzeyini yükselt.